Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Bugün iftar için pratik, sütlü bir tatlı yapacağız. SUPANGLE için gerekli olan malzemelerimiz bir litre süt, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı tepeleme nişasta, buğday veya mısır fark etmez. Ee, yarım bardak e, damla çikolata veya bir paket çikolata fark etmez. iki yemek kaşığı silme kakao, e, yarım paket burçak bisküvi ve bir avuç ceviz. E, rondodan geçirdim ben bunu bu şekilde. Şeker, kakao ve nişasta. Ocağın altını açmadan önce bunu güzelce karıştırıyoruz. Ve ocağın altını açıyoruz ondan sonra. Kaynayana kadar bunu karıştırıyoruz. Tatlımız kaynamaya başladı. Fazla değil, bir iki dakika daha kaynatıp altını kapatacağız ocağın. Evet, tatlımızı ocaktan aldık. Şimdi içerisine çikolatayı ilave ediyoruz. Ve çikolatayı de karıştırıyoruz bunu. E, rondodan geçirdiğim bis, e, burçak bisküvi ile e, cevizi ikişer tatlı kaşığı ilave ettim bu şekilde. Siz dilerseniz e, brownie bisküvi veya kek de e, koyabilirsiniz tabanına. Şimdi tatlılara pay ediyoruz. Evet, tatlılarımız servise hazır. Ben bu şekilde çilek ve muzla süsledim. Üzerine de yine Hindistan cevizi ve robottan çektiğim bisküvi ve e, ceviz attım. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.